Mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifim patlıcan mezesi yapacağım. Böyle nohutlu gerçekten çok lezzetli oluyor. Akşamdan bir su bardağı nohudumu ıslattım, haşladım. üç adet de patlıcanımı güzel bir şekilde közledim. Bunları doğrayayım. Patlıcanı soydum, yıkamıyoruz. Evet, patlıcanlarımı güzel bir şekilde doğradım. Kasemin içerisine üç su bardağı yoğurt koydum. Patlıcanlarımı direktmen boşaltıyorum içerisine. üç diş ezilmiş sarımsak, bir adet sıkılmış limon, üç yemek kaşığı da tahin. Ekşisini siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir adet limon sıktım. Şöyle tahinimizi de üç yemek kaşığı gezdirdik. Damak tadına göre de tuz ilavesi yapıyorum. Siz istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Güzel bir şekilde bunu karıştırıyoruz. Evet, bu şekilde tabanı hazır. Sosunu yapacağım. Evet, tavamızın içerisine süzdüğüm nohutlarımı ilave ediyorum. Şöyle bir iki dakika yağsız olarak çeviriyoruz. Yani böyle biraz kurutuyoruz. Evet, nohutlarımızı böyle biraz kuruttuk yağsız olarak. Şöyle içerisine bir çay bardağı zeytinyağı, klasik bardak, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı da karabiber, çok az da tuzumuzu ilave ediyoruz. Şöyle nohutlarımızı karıştırıyoruz güzel bir şekilde. Servise geçiyoruz. Evet, nohutlu patlıcanlı mezemiz hazır. Bu şekilde oluyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bütün yaz yapabilirsiniz misafirlerinize. Bildirimleri açıp kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz. Bir de sayfamı paylaşırsanız çok mutlu olurum.